Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe Milan Skriniar olmuyorsa Roger Ibanez transferini gündeme aldı. Skriniar'ın on iki milyon euroluk maaşını yüksek bulan Fenerbahçe, Al Ahly'de oynayan Ibanez'i listeye ekledi. Devre arasında kiralık olarak Fenerbahçe'ye katılan Skriniar gösterdiği performansla taraflı tarafsız herkesin takdirini toplamıştı. Sarı lacivertli yönetiminde Slovak stoperin bonservisini almak için Paris Saint-Germain'le görüşmelere başladığı biliniyor. Fransız ekibiyle on beş milyon euro bonservis bedeli karşılığında anlaşma sağlandı ancak Skriniar Fenerbahçe'den sezon başına on iki milyon euro net maaş talep etti. Sarı lacivertli yönetim Slovak stoperin bu talebini çok buldu ve görüşmeler bir anda durdu. Skriniar'la bayramdan sonra yeniden görüşülebilir. Deneyimli oyuncu önerilen teklifi kabul etmezse defter kapanabilir ve Fenerbahçe Al Ahly'de oynayan Ibanez'e yönelebilir. Suudi ekibiyle iyi ilişkiler içinde olan yönetim yirmi altı yaşındaki Brezilyalı stoper için kiralama görüşmelerine start verebilir. kırk altı maçta oynayan Brezilyalı stoper yedi gol dört asistlik performans sergilemişti. Defansif görevlerinin yanı sıra hücum katkısıyla öne çıkan İbanez olası bir kiralama anlaşması için gündemdeki ilk alternatif isimlerden biri. Ibanez'in Al Ahly ile kontratı iki bin yirmi yedi Haziran'da bitiyor. Brezilyalı savunmacının güncel değeri on yedi milyon euro. P R S altyapısında yetişen İbanez daha sonra Sergipe, Fluminense, Atalanta, Roma ve Al Ahly'de oynadı. Al Ahly iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu başında Brezilyalı stoper için yirmi sekiz milyon beş yüz bin euro bonservis ödemişti.